Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra arkadaşlar şu Brawl Stars'a bir dönelim dedik. Ne var ne yok. Nasılsa arkadaşlar biz bu oyunla buraya kadar geldik diyeceğim. Hiçbir boka gelemedik, hiçbir yere gelemedik. Hala aynı abonedeyiz. Hocam bu oyuna baktığımda bir sürü yeni karakter, yeni yani anlamadığım, bilmediğim şeyler gelmiş. Mesela diyelim şu maskeli Spike. Bu vardı zaten herhalde.
I always get my mark.
Şu Crow alabilirsek alırız. Piper güzel mesela. Piper, falcı Piper. Neyse bunlar değil. İşte bir sürü ne bileyim e, kulüp var, ne bileyim. Yani sandıklarda artık yedi yazıyor, bir bok çıkmıyor. Anlamadım bir şey. Biz de hocam bugün burada böyle birkaç tane sandığımız var. Biraz oynadım tabii ki de böyle anlamak için ve hatırlamak için. O zaman şu savaş kutudan başlayalım. Anladığım kadarıyla artık bu kutulardan arkadaşlar ne karakter bir şey vermiyormuş. Doğru mu? Yorumlara yazın. Şu altınları alalım. Aa, çıkıyormuş lan. Ha, karakter galiba çıkmıyor. Aksesuar çıkıyor ama. Güzel aksesuar. Büyük kutuyu da açalım. dört yazdı. Yok yok artık vermiyor herhalde. kırk dokuz falan filan. Karakterlerin ismini de hatırlıyorum hala ha. Mesela bu El Primo, e, Surge, Bo. Asla oradan bakmıyorum bu arada isimleri. seksen bir altın falan filan. Bunlar geçelim artık. Eskiden ne güzel bunları geçiyorduk ya. Şimdi bilmediğimiz bir şey varsa diye bir tane mega kutu kaldı. Mesela kaç yazdı? altı. Ne alırım mesela buradan? Piper tamam. Bu arada bu ne? Aa, aksesuar. Çıkıyormuş galiba bol bol. Çünkü bilmiyorum dediğim gibi arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu arada karakterler artık dokuz seviyede max olmuyor. on seviye diye bir şey gelmiş. Bilmiyorum on, on bir, on iki nereye kadar gidiyor. Ama eşya turu var. İki tane eşya var. Bunlar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Yorumları yazarsanız çok iyi olacak arkadaşlar. O zaman böyle bir oynayalım arkadaşlar. Bir sürü yeni harita var. Bir sürü anlamadığım, bilmediğim yeni haritalar var. Mesela şu düello nerede? Gizem mod diyor. Değil. Ha, düello her gün yok herhalde. Ben mesela geçen düello oynuyordum. Avcılar var. Av sezonu. Avcılar bilmiyorum. Deneyelim arkadaşlar. Aa, on kişi giriyor.
This ain't my first rodeo.
Kafamda tac var şu an. Ne işe yaradığını bilmiyorum.
First takedown.
dokuz anlamadım.
Four takedowns left.
Düşman için dört puan kaldı. Oğlum ne demek lan?
Aa. Aa. Bir dakika kanka. Yapma yapma. Öldün sen. Şu an hiçbir şey anlamadım bak. He. Lan sal lan beni.
I'm done.
Sıralama altıya on.
Sugar and
Ha, kile göre galiba ne kadar kill alırsak. Aga be, taç bendeydi. Şu an niye yok? Tacımız olsak ne oluyor mesela? Hiçbir şey anlamadım. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Dur bir daha oynayacağım, bir daha oynayayım. Vallahi tuhaf bir şeydi. Tacı mı öldüreceğiz? Nita'yı mı öldüreceğiz? Ay'ı mı öldüreceğiz? Mehmet gerçek oyuncu. Mehmet.
Buzzing!
Oğlum beni araya aldınız ama. Oh my god. Adam Max. Yedin mi? Yemedi. Noob ilk puan. Bak noob ilk puan diyor.
Four takedowns left.
Bak ben aldım onu mesela.
Sweetie. Goodness gracious.
Ben öldüm. Anlamadım şimdi. Yine anlamadım.
I'm sugar and
Altı düşman mı öldüreceğim yani? Bu taç sürekli nereye gidiyor ya? Ah be.
This ain't our first rodeo.
Bak bu öldü mesela. Sıralama sekiz oldu. <clears throat>
Well, I do declare.
Bak sıralama beş oldu. Tacı kimi veriyor? Rastgele mi atıyor? Anlamadım ki.
Buzz off.
Yapma yapma yapma.
Oh, my
Ah be. Sıralama dört beş oldu ya.
First rodeo.
Aksesuar. Hocam tuhaf, anlamadım ben valla.
Spice.
En iyisi biz kendi oyunumuzu oynayalım ya. Etkinlik başlamasına şey diyor. Gizem mod mesela. Gizem mod ne işe yarıyor? Bu arada arkadaşlar karakterleri göstereyim diğer maç. Bir sürü karakter var. Yani bıraktığımızda da bot değildik o kadar.
I'm sugar and spice.
Şimdi bu ne işe yarıyor? Ha, bu top şey, onu biliyorum. Her ellediğimizde elli can falan gidiyor. Şey, bin bin gidiyor.
Goodness gracious.
Oha lan. Oğlum o zaman El Primo gibi şeyler lazım bu haritaya.
Come get it. Stick a fork in me. I'm done.
Ama oyuncular hala mal arkadaşlar. Hiçbir şey değişen yok. Hadi ben diyelim oynamıyorum o kadar. Siz nasıl o kadar şey yapıyorsunuz? Boş oynuyorsunuz. Ya şu topu bir alabilir miyim?
Well, I declare. Stick a fork in me.
Ah be.
Give me some sugar.
Bir Piper değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi böyle karakterler var. İşte böyle kırk tane var arkadaşlar. Tabii bir sürü yeni karakter gelmiş. Bak mesela. Ulan Leon'u hala çıkartamadım ha. Bak. Oğlum bunlar nasıl değişik isimler lan? O zaman biz Spike alalım buradan. Spike'da var mı skin? Ha, bunu satın almamız lazım. Neyse tamam, direkt Spike alalım. Şey diyecektim, tekli B Ş N'ye girelim diyecektim ya. <laughs> Unutmuştum. Tekli hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar bu video tabii P U B G videoları kadar editli olmayacak. Çünkü editleyecek bir şey yok. Ama yine de böyle işte izlerseniz eskisi gibi ya, normal eskiden nasıl çekiyorduk. Belki o, o, o kadar kitlemiz geri gelir. Spike da iyi ya, güçlüymüş. Geri geliyorum değil mi? Ha, mükemmel. Abi altı yüz can mı? Ben bunu her yerde yaşamak zorunda mıyım ya? Aha beş yüz tane mi? Abi. Yani boş ver o zaman, zaten boş. Vermedi, yok. Ulan Allah'ın botu. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben size açıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum, kendinize kocaman bakın. Biz de gidelim, işimize gücümüze bakalım. Bir tane de P U B G videosu çekelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu da beğenin. Böyle yarım like falan gelse yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.